Bak dediğim gibi oldu işte. Söylediklerim aklına takılmış gitti Bade'ye boy gösterdi.
Yanlarında mıydın? Ne biliyorsun ne konuştuklarını?
Teyze koskoca kadın yalan mı söyleyecek? Senin için geldim dedi.
Öyle der tabii. Yakalanmış bir kere. Bade'yi ziyarete geldim diyecek hali yok ya. Anlayacağın bu yardım etme oyununa pek aklım kesmedi benim. Kız sakın altında bir çapanoğlu olmasın.
Ay teyze senin için fesat.
Öyle deme. Senin de için bulandı.
Sayende.
Kız benim dediğimi sınaması kolay. Mehmet'le konuştun mu? Kim sarmış bu Bade belasını Yusuf Bey'in başına?
Teyze ben ne diyorum sen ne diyorsun ya? Ben Hamiyet anneye güveniyorum tamam mı?
Ama tamam. Ne halin varsa gör. Al. İçlerinden en afillisi bu.
Bakayım. Ha, bunu mu beğendin?
Hmm.
İyi. Hadi görüşürüz.
Kız.
Ha?
Kaynanan seni seviyor ya. Peştemallarını hazır etmişsindir yarına.
Ne peştemali be?
Yarın gına var ya.
Aa, yarın kına mı var?
Hmm, hem de hamamda. Öyle böyle hatırı sayılır değil. Ürgüp'ün bütün gelinleri, gelin adayları, terü taze kızları hep orada olacak. Boy gösterip salınacaklar.
İyi.
Ben de sabah Pınar'dan duydum. Hamiyet Hanım ipek peştemalları hazırlayın falan demiş. Bir tanesini de sana hediye eder diye düşündüydüm ama... baksana kadın sana haber bile vermemiş.
Ne var canım? Söylediklerime canı sıkılmıştır, ondan unutmuştur o.
E çünkü yukarı hatırlat.
Ay yok artık teyze. O arar beni sabah, sen merak etme.
Eh, madem öyle senin için rahat, bana göre de hava hoş.
İyi, hadi görüşürüz.
İyi akşamlar Havva Hanım.
Hiç aklın kalmasın bacında. Keyfi bir yerinde. Damat onu tepesinde taşıyor vallahi.
İyi iyi, maşallah. Hep mutlu olsun, yüzü gülsün, başka bir şey istemiyorum.
Damat sadece karısına değil, bütün aileye düşkün. Yani bir lafı geçti, cillop gibi arabayı çekti altımıza. Seninki oralı bile olmamıştı.
Sakın baba. Sakın bu konuyu ağzına bile alma. Kırk takla attın değil mi orada o arabayı almak için şekilden şekile girdin.
Vallahi öyle değil. Yani kendi açtı lafı.
He baba he.
Ay ay. Bütün gün araba kullanmaktan belim yanım tutulmuş. Ben yatıyorum. İyi geceler.
Allah rahatlık versin. Anne.
Bana mı seslendin kızım?
Evet anne, sana seslendim. İyi misin?
Ha, iyiyim.
Anne bu meydandaki büyük hamamda kına varmış. Senin haberin var mı?
Kiminmiş?
Ya bu ziraatçiler yok mu? Sonerler meşhur.
İyi. Allah mutlu etsin.
Bizim onlarla bir tanışıklığımız var mı? Yani böyle uzaktan akrabalık falan.
Nereden tanıyalım kızım? Ha? Ne biçim soru soruyorsun anlamadım ki.
Ne bileyim, belki bizi de çağırmışlardır da haberimiz yoktur diye dedim.
Tabii. Tellak diye çağırmışlar bizi. Ya neden davet etsinler ki kızım? Onlar bizim ayarımız mı ki etrafındakileri tanıyalım? Sen onu kaynanana soracaksın. E sen gitmek mi istiyorsun, ıncığını cıncığını araştırıyorsun anlamadım ki bir türlü.
Yani yok canım, gitmek falan istemiyorum, öylesine sordum.
Ha.
Anne seni kayınvaliden seviyor muydu? Yani babaannemle aran nasıldı, iyi miydi?
Ay Havva ne biçim sorular bunlar? Ölmüş gitmiş kadın gece gece.
Ne bileyim ben. Sevdiğini nasıl belli ediyordu mesela, ne yapıyordu?
Kız kaynananla aranda bir şey mi geçti yoksa?
Öylesine soruyorum işte, laf olsun. Ay iyi, ben yatıyorum, hadi iyi geceler. İyi geceler güzel yüzlüm.
Sana da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.